Merhaba sevgili aslanlar. Ailenizle ilgili rutin iş ve sorumluluklar ön planda olabilir. Kendinize bir program yapın ve vaktinizi uygun şekilde bölüştürün. Rahat hareket ederseniz sorunsuz bir gün geçireceksiniz. Maddi konularda daha şanslı bir döneme giriyorsunuz. Bugün 5 Eylül 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, günlük iş ve sorumluluklarımızı ön plana çıkarabilir. Ay, Akrep Burcu'ndaki Mars'la uyumlu görünüm yapacak. Hırslı ve kararlı eylemlerde bulunabilir, somut sonuçlar alabiliriz. Ay, 18.09'da Mars'la sekstil açı yaptıktan sonra boşluğa girecek ve günün geri kalan kısmında boşlukta ilerleyecek. Bugün Venüs, Aslan Burcu'ndan ayrılıp Başak Burcu'na geçecek. Venüs 29 Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ilerleyecek. Sevgi, aşk ve ilişkilere bakış açımız daha mantıklı olabilir. İlişkilerde tutku ve heyecanlar azalırken mükemmeli arayabilir, planlı hareket edebiliriz. İş, hizmet ve parayla ilgili konularda tutumlu ve pratik davranışlarla daha fazla verim almamız da mümkün olabilir.